Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta tek chunk'ta survival oynuyoruz ama şöyle bir olayımız var. Bugün tek chunk survival oynarken kocaman oluyoruz. Eğer daha fazla da bu şekilde farklı içerikleri kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'larınızı yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ha bu arada hala kanala abone değilsin ha, görüyorum. Bir abone oluverirsen çok mutlu edersin. Arkadaşlar şimdi bir tane survival adasındayız. Yalnız şöyle bir olayımız var. Her dakika biz devleşeceğiz. O yüzden bayağı bir hızlı oynamamız gerekli bu oyunu. Yani çok hızlı oynamaya çalıştıkça muhtemelen bayağı da bir hata yapacağız ama yine birazcık sakin oynamaya çalışırsak da bizim için daha iyi olur. Ancak sakin oynadığımız kadar da hızlı olmalıyız. Neyse şimdi şuradan hemen hızlıca odunları toplayalım. Arkadaşlar ben taşları toplarken minikten bir büyüdüm. Yalnız şöyle bir olayımız var. Şimdi büyüdük de bizim farklı biyomlara da gitmemiz gerekecek. Yani bunları da arkadaşlar haritadaki eklenti sayesinde yapabileceğiz. Fakat şöyle bir durumumuz var. Büyüdükçe tabii ne kadar alanlara gidebiliriz onu bilmiyorum. Şimdi şöyle bir duralım. Tam şu an iki blok kadarız. Yani birazdan muhtemelen üç bloklarda falan eğilmemiz gerekmeye başlayabilir. Şuradan hemen bir tane de balta yapalım. Ve daha sonra sizlerle beraber artık yavaştan bir yol almamız lazım. Hatta bir tane çapa yapalım ki bu çapayla da beraber artık karnımızı doyurabilecek bir aşamaya gelelim ki en azından şuraya minik bir tarla yapmış oluruz. Şöyle hemen bir tarlamızı kuralım. Bakın burada bir tane alan var ve bu alanda gördüğünüz gibi tek tek şimdi sizlerle beraber, yalnız bir şey söyleyeceğim ben, ha tohum varmış. Tohum yok diyecektim bir an. Sizlerle beraber buralarda arkadaşlar yavaş yavaş büyüyeceğiz. <laughs> Pardon büyüyeceğiz diyorum. Başka başka alanlara gidebileceğiz. Aa, evet yavaş yavaş büyümeye başladık. Şu an gördüğünüz gibi iki bloğu şapkamız geçiyor. Şöyle hatta şu taraftan gösterebilirsem daha iyi olur gibime geliyor. Hemen hızlıca bir yol çizmemiz lazım. Şimdi şöyle bir tane spawn pointimizi ayarlayalım. Daha sonra bunlar bizim ihtiyacımız olanlar değil. Şöyle şunları bırakacağım. Elimde beş elma var. Bunu da koyalım. Onun harici başka saman balyasını da koyacağım. Hatta şu ekmeği bir yiyelim ve daha sonra sizlerle beraber artık yavaş yavaş aşağılara gidelim. Şu çapayı da bırakacağım hatta abi. Artık yavaştan diğer chunklara gitmenin vakti geldi. Şimdi spam teleport diyor ve chunk reset diyor. Teleporta tıklayalım. Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Ben teleporta gittim geldim ve eşyalarım sıfırlandı. Chunk reset'e tıkladığım zaman da böyle bir alanı sokuyor bize ve ihtiyacın olan ne diyor? Ee, reset nether chunk falan diyor. Bir dakika, burası da birazcık galiba bize sağlam gelecek. Oyunu tamamla falan diyor. Oo bir dakika, üç blok kadar olduk bile. Neyse hemen şuradan tekrardan normal dünyamıza geçelim. Artık abi üç bloklarda falan böyle eğilerek yürümemiz gerekiyor. Yalnız bizim eşyaların gitmesi çok kötü oldu. Bizim en azından bir kazma falan yapabilmemiz gerekirdi. En azından bir demir falan çözsek çok iyi olacaktı. Yalnız her git gelimizde eşyalarımız sıfırlanıyormuş. Yani bu da demek oluyor ki adadan çıkarken, daha doğrusu chunk'tan çıkarken bir on kere daha düşünmemiz lazım. Hemen hızlıca bir madene girelim diyorum ben. Şöyle bir eşyaları toplayalım. Ve bu arada arkadaşlar kanalda abone düşüşleri yaşanıyor. Eğer videoyu izleyip de abone değilseniz de mutlaka abone olursanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Videoyu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü videonun sonlarında bir yerlerde bir tanecik şifre olacak. O şifreyi yazanlara da direkt anında kalp atacağım. O şifrede böyle bir iki saniyelik ekranın bir yerlerinde gözükür. Onu da mutlaka kaçırmayı unutmayın. Yani videoyu dikkatli izleyin. Şimdi iki buçuk metre olduk neredeyse ve biz hala hiçbir şey yapamıyoruz. Allah'tan yanlara doğru uzamıyoruz. Sadece boylamasını uzuyoruz. Yalnız bayağı bir uzunuz şu an.
Şöyle üç blokluk alanlarda falan bayağı sıkıntı çekebiliriz. Baksanıza hatta iki blokluk alana eğilip giriyorum ve daha da bir şey yapamıyorum. Tam iki blok kadar, hatta neredeyse üç blok kadar bir şey oldum. Şimdi şuraya bir çıkalım. Bizim tekrardan bir yukarıya çıkıp en azından bir ışık kaynağını almamız lazım. Şöyle çık abi buraya. Evet, buradan birazcık zorluyoruz tabii haliyle. Buradan tamam, bir tanecik meşale aldık. Bu meşale bize bir süre yeterli olur arkadaşlar. Şuradan tekrardan aşağılara doğru gideceğiz. Ve buralarda da artık yavaştan madenimizi yapmaya başlayacağız. Başka çaremiz kalmadı. Şöyle hemen hızlıca kıralım ve şuraya bir tanecik koyalım. Tamamdır. Böyle o güzel demir bulduk. Demirden en azından bir eşya falan yaparsak iyi olur. Çünkü muhtemelen aşağıda arkadaşlar yaratıklar bizi bekliyor olacak. Biz demirleri kırarken iki nokta kırk iki metre olduk. Valla bayağı uzunuz. Dünyanın en uzun insanı kaç metreydi acaba ya? Birazcık daha zorlasak herhalde onu da geçeceğiz şu anda. Hatta belki de geçmiş bile olabiliriz. Yalnız bir dakika, meşale. Oo, bir dakika. Yukarıda olması çok da bir sıkıntı değil o zaman. Bayağı rahatlıkla kırabiliyoruz. Baksanıza ta nereye meşale koyabiliyorum. Bu bizim için birazcık avantaj olabilir. Şöyle buraya bir merdiven yapmamız lazım ve o merdiven de bayağı büyük olmalı ki inip çıkarken zorluk yaşayalım. Çünkü sürekli boyumuz uzuyor ve bu boyumuzun uzaması da bizi engellesin istemeyiz tabi haliyle. Şöyle şuralara doğru yavaş yavaş kıralım. Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben kırdıkça sanki daha çok sıkışıyormuşum gibi hissediyorum. Acaba merdivenlerim çok mu alçak benim? Şöyle yapalım. Tamamdır, güzel. Şöyle aydınlatmamızı koyalım gene. Buraları baya baya kırmamız lazım arkadaşlar haliyle. Abi ne kadar garip. O kadar boyumuz uzadı. Yalnız hala biz çıkarken böyle bir iki bloktan zıplayamıyoruz. O da baya bir can sıkıyor. Yani artık birazcık da genişlememiz lazım. Ancak onu da yapabilecek miyiz? Onu da inanın bilmiyorum. Evin oraya kadar geldik neredeyse. Şimdi şöyle hemen bu taraftan da merdivenimizi devam edelim. Böyle bunu da kırmamız lazım tabii haliyle. Şuradan hop, tamam güzel. Buradan da şu torpakları kırıp bir yol yaptık mı olayımız bitmiştir. Abi ben de diyorum ki niye çıkamıyoruz yukarıya? Şunları da kıralım. Tamam, az kaldı ya. Artık tepeye geldik sayılır. Hatta bu ne abi? O bir dakika. Ben evin yanına çıkmışım. Evin diğer tarafından başlayıp diğer tarafından da eve ulaşabildik. Bu da değişik bir yol oldu bizim için. Böyle şunları da kırabildik mi? Tamam, on numara oldu bence. Yani birazcık yapay gözüküyor ama olsun, en azından işimizi görüyor mu? Görüyor. Şu merdiveni de biraz düzeltelim. Abi neredeyse üç metre olduk bu arada. Bu birazcık sıkıntı yaratmaya başlar bize, ben size söyleyeyim. Yukarıya çıktığımızda zaten anlarız. Şöyle şunlar da bir kırılsın hemen. Hadi. Tamam, yukarıya gelebildik. Yukarıya geldik de neredeyse ev kadar olmuşuz, baksanıza. Şöyle bildiğiniz ev gibi bir şeyiz ve tek çanklıyız. İşin daha da zorlu kısmı o zaten. Onun harici başka ne yapabiliriz şu an? Tamam, bizim bir fırın yapmamız lazım. Fırın içinde hemen şöyle bir tanecik fırın. Yalnız fırın içinde bir tanecik fırın lazım diyorum. Nasıl kafa? Buna şimdi şöyle hemen kütüklerimizi çevirelim ve burada bunları pişirelim. Ardından abi evet, baltamız da gitti, harika. Balta tabii çanklar değiştirilince baltalarımız da gitti. Şuradan hemen bir tanecik arkadaşlar fırın için, daha doğrusu yakıtımız için de bir fırın daha yapacağım. O fırınlar içinde birazcık odun kömürüne ihtiyacımız olacak. Yani o fırında tamamen odun kömürü yapacağız. Onun içinde birazcık daha tabii haliyle odun kırmamız gerekiyor. Şöyle şunları da hemen indirelim. Tamamdır. Bu kadar odun bize yeterli olur mu? Herhalde olmaz ya. Bakalım. Şöyle iki tane daha pişmiş. Tamam. Üçüncüyü de pişirdik. Buradan hemen bir tanecik demir balta yapalım. Her türlü işimizi görür bu. Hem saldırırız hem de bir şeyler yaparız zaten. Onun harici Şimdi bizim bunlarla ne yapmamız lazım? Ha neyse. Yapacak bir şey yok. Bunları çevirmesem daha iyi olur da. Birazcık daha rahatlıkla odun toplayabiliriz zaten. Kollarımız falan çok uzadı. Çünkü kocaman bir hal aldık. Baksana ta nereleri kırabiliyoruz rahatlıkla ya. Aa kırılmıyor galiba, bakayım. Ha yok, kırılıyormuş. Az önce bug giriyormuş da neyse. Şimdi sekiz tane daha odun topladık. Şöyle hemen hop bir dakika. Yanlışlıkla tahtadan fırın yapmaya çalışıyorduk. Şunu hemen kıralım. Şöyle tamamdır. Burada da odun kömürlerimiz pişsin. Buradaki gelenlerle ne yapılabilir abi, düşünelim. Bence bir tane kalkan yapmalıyız. Kalkanı hemen şuradan halledelim. Artık gece oluyor. Gece olduğunda da haliyle buralarda ekstra bir sıkıntı olur ve yatağımızı da boyumuza göre bir alanlara koymamız lazım ki rahat rahat uyuyabilelim. Şu an yatak çok uzakta diyor mesela. Yani aslında yatak çok dibimizde. Şöyle şunları bir kıralım. Sen de kırıl abicim. Yatabiliyor muyuz? Oo yattım. Tamam, bu çok iyi oldu. Tamam, ekinler de yavaş yavaş büyüyor. Buradan da demirlerimizi pişirdik zaten. Şöyle hemen iki tanecik kütüğümüzü tahtayı çevirelim ve daha sonra şöyle e, nasıl yapılıyordu lan? Kalkan yapımını unuttum. Dur neyse şuradan yapalım hemen. Bir an boşluğumuza geldi vallahi, az kalsın kalkansız kalıyorduk. Artı olarak da elimizdeki şu dört taneyle de hemen bir tanecik şöyle bot yapalım. Tamamdır, bu bot bize yeterli olur. Şuradan aşağı doğru artık inmenin vakti geldi. Şunu da ikinci elimize alalım. Hop gene büyüdük bu arada. üç metre olduk. üç metre ne be abi ya. Aslında var ya, demir balta yerine bizim bir tanecik demir kazma yapmamız lazım da çaktırmayın. Öyle gene aşağılara doğru gitmenizin vakti geldi. Oo kömür bulduk. Güzel. Yakıt ihtiyacımızı hallederiz. Bu arada şuralardan bir yerlerden bir ses geliyor. Fark ettiniz mi? Yarası sesi. Bu da demek oluyor ki mağaranın dibinde bir yerlerdeyiz. Mağaraya geldiğimizde de bayağı bir yaratıklarla kapışırız gibime geliyor. Bir de deviz arkadaşlar. Yani hani ne kadar zorlayabilir bizi diye düşünüyorum. Aslında daha çok zorlayabilir. Bilmiyorum, bakacağız. Abi az önce tabii yine gidip saftiriklik yaptığımız için haliyle kazmamızdan olduk. Şimdi bizim birazcık daha demir bulana kadar en azından taht, şey, pardon, taş kazmayla devam etmemiz lazım. Ortalık da yavaştan kızarmaya başladı border'a yaklaştık diye. Şimdi şuradan benim meşaleyi ver. Hatta bu meşale kalsın. Biz birazcık daha şuradan bir çubuk yapalım. Bu çubuklarla da biraz meşale yapalım. Şöyle hop, tamam, bu kadar meşale bize hayli hayli yeterli olur zaten. Şunları da artık yavaştan kırarsak bizim için çok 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 iyi olacaktır. Hatta bunları kırmayalım bence. Biz birazcık yolumuza bakalım ki zaten bunlar bizim için herhalde yeterli olur. Şöyle üç blokluk bir alanda artık rahatlıkla shift basarak gidebiliyoruz. Neredeyse dört blok kadar olduk. Hatta dört blok geçmiş bile olabiliriz. Şimdi şöyle kıralım. Bu arada fark ettiniz bilmiyorum, artık yürüme mesafelerimiz de hızlanmış derken bir alana geldik. Evet. Dediğim gibi bir mekan çıktı. Yalnız bu creeper'ı ben nasıl halledeceğim? Bence bu creeper'ı arkadaşlar ortalığı patlatmak için kullanalım. Daha iyi olur sanki. O zaman şöyle yapmamız lazım ki suyu bir durduralım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben burada sıkışır ölürsem ağlarım. Creeper gel bakayım buraya. Tamam gel gel gel. Şu alanı... Hayır, orayı patlatma ya. Ay. Ya orayı patlattın, ne işe yaradı ki? Sadece orada patlayan iki tane blok oldu. Onları da ben koymuştum zaten. Yalnız bayağı bir kömür çıkıyor. Fark ettiniz bilmiyorum ama.
Bu kömürlerle artık ne yapacağız onu da bilmiyorum. Şu alana biz bir inelim bence, en iyisi buradan yavaş yavaş aşağı kırarız ve bir yerler mutlaka buluruz gibime geliyor. Artık tek blokta da değiliz, yani öyle bir sıkıntımız var. Artık iki çarpı ikilik bir alanı kırmamız gerekiyor. Diğer türlü gerçekten sığamıyoruz. Şöyle aşağılara doğru gidelim. Mutlaka bir yerler daha çıkar herhalde diye düşünüyorum. Zaten kocaman olduk. Çıkmasa da zaten alan kadar bir şeyiz. Şu an bildiğiniz Survival'ın devi olarak hayatta kalmaya çalışıyoruz. Şöyle şunları da kıralım. Daha sonra bir tanecik meşale koymanın vakti geldi artık. Arkadaşlar sesleri siz de yavaştan duyuyorsunuzdur. Ben bayağı kırdım ve şuralarda bir yerlerde bir ses geliyor. Elimizdeki kazmadan da olduk zaten gene. Şimdi şöyle hemencecik bir tanecik daha bir taş kazma yapsam herhalde bu videoluk bizim için yeterli olur. Abi değişik değişik su sesleri geliyor. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Neyse ki demir bulduk. Demirleri falan alalım. Şimdi bizim bir şekilde arkadaşlar şu aşağıdaki seslere gitmemiz lazım. Ve o aşağıdaki seslerin çıktığı yerde de ölmeden geri dönmemiz lazım. Çünkü öldüğümüz eşyalarımız burada kalacak ve bunları almak gerçekten bayağı bir uzun sürüyor. Yani hele şu boyda mümkünatı yok, ben tekrardan gelip alamam. Artık girmenin vakti geldi. Şuralarda bir yerlerde herhalde. Muhtemelen şuraları kırdığımızda ya da tam buraları kırdığımızda çıkacaktır karşımıza bir yerler. Ama bir dakika, topraktan bir alan var. Bu alanlara girmek baya baya da zor oluyor. Çünkü baya bir devasalaştık artık. Resmen şu an beş blok kadar falanızdır. Zaten birazdan boyumuz sohbet yazar ve görürüz. Böyle creeper sesini duyuyorsunuz. Şuralarda bir yerlerde creeper var. Arkadaşlar mekanı buldum. Yalnız mekan baya bir kalabalık. Hop abi bir dakika. Aşağıda neler neler oluyor. Gördünüz değil mi sesleri? Bir dakika, burada fazla bir patlama oldu. Neden? Abi bu ne? Bir dakika. Burası çok kalabalık. Atma oku bana sakın. Tamam, şöyle hemen bu abimizi şöyle kapatmamız lazım ki bu abimiz bize sağlamından yapıştırmasın. Ve elimde sadece yarım kalp ve iki tane besin olarak çürük et kaldı. Eğer daha fazla bu şekilde de farklı içerikleri ve aynı şekilde de Dev Chunk Survival'ın kalan bölümlerini de kanalda görmek isterseniz bu videoyu şöyle sağından like'larınızı yapıştırmayı ve hala da kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda çıkan videoları da izlemeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.